Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üslü ifadeler 3 konusuyla karşınızdayım. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri nasıl yapılıyor? Onları bir inceleyelim. Evet, işlemlere geçmeden önce üslü ifadenin üssü ne demek? Ona bir bakalım. Çünkü ara işlemlerde sıkça karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu üssün üssüyü nasıl yapıyorduk? Nasıl yapıyoruz daha doğrusu? Şimdi böyle bir ifade görürsem, yani bunu tek üste yazmanız gerekiyor. Yani böyle üst üste üst şeklinde bir şey görürseniz bunun tek bir tabanda yazmanız gerekiyor. Bunun yolu da şu arkadaşlar. Buradaki üstler birbiriyle çarpılıyor her zaman arkadaşlar. Yani olay bu. Hani herhangi bir formül falan yok. Şöyle yazıyorsunuz. Ortak tabanı 2 yazıyorsunuz. 5 çarpı 7 diyorsunuz. Çarptığımızda ne geliyor? 2 üzeri 7 kere 5 veya 5 kere 7 2 üzeri 35 olarak karşınıza çıkıyor. Olay bu. Yani üstün üstüne gördüğünüz anda birbiriyle çarpıp ne yapacaksınız? İşleme devam edeceksiniz arkadaşlar. Devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi üslü ifadelerde çarpma işlemi nasıl yapılıyor? Şimdi bunun belli şartları ve kuralları var arkadaşlar. İki tane. Bunları bilirseniz herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi yani şey olarak mantığını anlamaya çalışın. Mantığını anlarsanız herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Şimdi birinci durumumuz şu. Tabanları aynı, üstleri farklı olan sayıların üstleri toplanarak ortak tabanda yazılır arkadaşlar. Yani çarpma dediğimiz olay bu. Yani şöyle düşünün. Bakıyoruz tabanları aynı mı? Aynı. Tabanları aynı olduğu zaman bu üstleri diyor birbiriyle toplarsanız burada çarpma işlemini üslü ifade olarak ama tamamlamış olursunuz. Bunun mantığı nereden geliyor? Şuradan geliyor. Kısa bir örnek vereyim hemen. 3'ün karesi çarpı 3'ün 3. kuvveti diye düşünün veya farklı bir sayı da alabilirsiniz. Bu ne demek arkadaşlar? Şunu bir yazın. 3'ün karesinin açılımı ne? 2 tane 3'ün çarpımı demek. Aynı şekilde 3'ün 3. kuvveti ne demek? 3 tane 3'ün çarpımı demek. Peki şu parantezleri ortadan kaldırın bakalım ne oluyor? 2 tane buradan 3 var. Arada çarpma var. Dikkat edin. 3 tane buradan. Kaç tane oldu? Bunu tekrar üssüye çevirirseniz 3 üzeri 5. Yani bunun mantığı buradan geliyor. Aslında siz burada kaç tane 3 olduğunu yazıyorsunuz. Yani burada biz kısa yol olarak diyoruz ki tabanlar aynıysa üstleri topluyorum. Yani burada mantığı oturtun. Bakın bu ezber olayına girerseniz fazla bölmede de var çünkü karışıyor. Mantığını anlayın. Yani 6 tane 3'üm var. 9 tane 3'üm var. Bunlar çarpıldığı zaman yani yan yana konduğu zaman kaç tane 3 olur? Ne diyeceksiniz?
Üsler toplanır diyeceksiniz. Şimdi bu işlemi kısa yol olarak hemen şurada yapalım. Bakıyorum tabanlarımız aynı. Tabanlar aynı olduğu için tek tabanı yazıyorsunuz. Tek tabanım 3. Üsler ne? 6 ile 9. Yani artı 6. 9'dan ne geliyor? 3 üssü arkadaşlar. 3 üssü 15 diyeceksiniz. 3 üssü 15. Yani olay bu kadar basit. Yani tabanlar aynı olduğu zaman da bu olayı unutmuyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi ikinci durumumuzda da tam tersi durum olacak. Üstler aynı, tabanlar farklı olursa çarpma işlemini nasıl yapacağız? Şimdi burada da yine mantıken bakarsanız arkadaşlar, ya şöyle düşünün. Mesela bunu da ben kısa yolunu, yani mantığını anlatmak için söylüyorum. Diyelim ki 2 üzeri 3 ile 5 üzeri 3'ü çarpmak istiyorsunuz. Üstler aynı mı? Aynı. Tabanlar farklı. Şimdi bunun açılımını tekrar yapalım. Bu ne demek? 3 tane 2'nin çarpımı yan yana yaz demek. Arada yine çarpı var. Bu da 3 tane 5'in çarpımını yaz demek. Şimdi biz burada şöyle bir çarpma işleminin değişme özelliğini kullanıp bir uyanıklık yapacağız. 2 ile 5'leri yer değiştirip yan yana yazma durumumuz olacak. Yani şunu demek istiyorum. Olayı anlamanız açısından. Şuradan beyaz alalım. Şimdi baktığınız zaman şu 2 ile şu 5'i çarparsanız ne gelir? 10 gelir. Yine şu 2 ile şu 5'i çarparsanız ne gelir? 10 gelir. Yine şuradaki 2 ile şuradaki 5'i çarparsanız ne gelir? 10 gelir. Yani kaç tane 10'um oldu? 3 tane 10'um oldu. Peki 3 tane 10'un çarpımı olarak bunu şöyle yazıyorum. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar üslü ifadelerde? 10 üzeri 3 demek. Yani aslında biz tabanlar bak taban üstler ortak olarak yazıldı. Tabanlar ne oldu aslında? Çarpıldı. Yani olayın mantığı buradan geliyor. Dolayısıyla biz de burada kısa yol olarak diyoruz ki üstler aynıysa tabanları birbiriyle çarpıp ortak üsse yazarsınız arkadaşlar. Hemen çözelim bakalım şöyle. Üssü ortak 7 ile 3'ü ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. Üssü ortak yazıyorsunuz. 8. 7 kere 3 ne geliyor? 21. 21'in 8. kuvveti olarak yazıp geçeceksiniz. Olay bu. Yani burada mantığını da anlatıyorum. Kısa yolunu da direkt burada söylüyorum. Dediğim gibi ezber olarak düşünmeyin. Çünkü bakın bu üslü ifade konusu özellikle eşit ağırlıkçılar ve sayısalcılar için söylüyorum. Yani üniversite boyunca, hatta üniversitede dahil olmak üzere bunları ara işlem olarak kullanacaksınız. Çoğu yerde karşınıza çıkacak. Dolayısıyla bu üslü ifadenin mantığını anlamaya çalışın. Bu işlemlerin, bu kuralların mantığını anlamaya çalışın. LGS'de tabii pratik yol kullanacaksınız. Onu yapmayacaksınız. Bizim kullanacağımız yol bu ama ben nereden geldiğini buradan size mantığını açıklamak istedim. Buna da çok dikkat ediyoruz.
Şimdi devam edelim. Bölme işlemi nasıl oluyor arkadaşlar? Bölme işlemi de bunun tam tersi. Bakalım tabanlar aynı, üstleri farklı olan sayıları bölerken bölünen dediği üstteki, bölen dediği aşağıdaki. Bunların üssü birbirinden çıkarılıp ortak tabanda yazılır. Yine bir kısa yolla size bunun nereden geldiğini şurada göstermek istiyorum. Kuvvete bakalım. 7'nin mesela küçük sayı alacağım. 7'nin 3. kuvvetiyle 7'nin karesini böl diyelim. Şimdi kurala uyuyorum. Bak yine kural bilmiyorum sayıyorum. Bu ne demek? 3 tane 7'nin çarpımı demek. 3 tane 7'yi yan yana yazdım. Bölü. Burada ne demek? Aşağıda ne demek istiyor? 2 tane 7'yi yan yana yaz çarp. Şimdi burada bizim kesirlerde sadeleştirme işlemi olarak bildiğimiz işlem vardı. Burada 7 ile bu 7'yi sadeleştirirsiniz. Bu 7 ile de bu 7'yi sadeleştirirsiniz. Üstte ne kaldı? Bir tane 7 kaldı. Peki bu 7'nin karşılığı ne? Tek, yani 7'nin karşılığı 7 üzeri 1'e denk. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Üstleri birbiriyle çıkarmış olduk. Aslında burada sadeleştirme yapıyorsunuz. Yani onu kural olarak söylüyoruz biz. Yani temelde burada aslında siz sadeleştirme işlemiyle işleminize devam ediyorsunuz. Hemen bakalım ne diyorduk? Kısa yoldan gidiyorum. Tabanı yazdım. Üst kuvvetten aşağıdakinin kuvvetini çıkarıyorum. 13'ten 9 çıkarsa ne gelecek? 5 üzeri 4 olarak gelecek. Yani kuralımız bu. Buna da çok dikkat edelim arkadaşlar. İkinci durum çok aslında kurallık bir durum yok arkadaşlar. Üstler aynı olursa tabanları ortak tabanda yazabiliyorsunuz. Bu da önemli. Çünkü bazı işlemlerde biz bunu kısa yol olarak yine kullanacağız. Buna da çok dikkat ediyoruz. Yani şunu demek istiyoruz. Biz burada üsse bakıyoruz. İkisi de ortak üsse sahipse ben bunu şu şekilde yazabilirim. Yani kesirli olarak düşünün. 14 bölü 2'yi kesre çevirip 6 üzeri diye yazabiliyorsunuz. Tek kuvvet üzerinden. Tamam, buradan sonra devam ederseniz bak 14'ü 2'ye bölebilirim değil mi? 14'ü 2'ye bölerseniz ne gelir? 7 gelir. Üssü ortak olduğu için cevap 7 üzeri 6. Yani bunu direkt bölemezsiniz. Kurala uygun gitmek için önce ortak tabanda, ortak üstte yazıp daha sonra bunu tek bir sayı üzerinde yazmış oluyoruz. Buna da çok dediğim gibi bu kural olarak hani mantıken bir yani işlemsel bir durumu yok ama karşımıza kısa yol olarak kullanılabilir. Şimdi gelelim. En önemli kısmı hallettik. Onları iyi bilmeniz gerekiyor. Burada önemli. Normalde arkadaşlar üslü ifadelerde toplama çıkarmayı direkt yapamazsınız. Yani direkt yapma şansınız mümkün değil. Yani bunun bir açılımını yapıp karşılığını bulup ondan sonra yapmanız gerekiyor. Peki bu neden oluyor? Şimdi böyle bir tip soruyla karşılaştığım zaman çoğu cevap olarak şunlarla karşılaşıyorum ben. İşte bunu veriyorum. Diyor ki işte kaç tane var? 4 tane 2 var. 2 üzeri 5, 10, 15, 20. 2 üzeri 20 diyor.
Bunu üssü topluyor yani. Böyle bir durum olabilir mi? Olamaz. Çünkü o çarpma işlemiyle alakalı bir durumdu. Bu çarpma işlemi değil ki. Çarpma işlemi olsaydı dediğiniz doğruydu. Veya üssü aynı yazıp tabanları çarpabilirdiniz. Fark etmez. Ama cevap bu değil. Toplama işleminde arkadaşlar farklı bir metot uygulayacaksın. Çünkü direkt yapamazsın. İki yolun var. Ya bunun karşılığını bulup 2 üzeri 5 ne? 32. Hepsi 32 deyip toplar bulursun. Anca böyle bulabilirsin. Veya kişi yani böyle çözmeni istemez. Şıklarda öyle bir şey yoktur çünkü. Burada farklı bir metodu inceleyeceksin. Arkadaşlar çarpma dediğim nedir abi? Önce ona bir sorayım. Çarpma dediğim arkadaşlar toplamanın bir kısa yoludur. Önce burayı bir anlayın. Ondan sonra burayı daha net anlayacaksınız. Temele iniyorum. En temele iniyorum. İlkokulda gördüğünüz. Şimdi diyorum ki 3, 4 tane 3'ün toplamı ne arkadaşlar? 12. Bak kolaylığına değil, mantığını anlamanız için ta en temele iniyorum. Şimdi bu da 12. Ama ben bunu şöyle desem. Bu 3'ten kaç tane var? 4 tane var. Ben bunu uzun uzun toplamak yerine 3 kere 4 desem de zaten 12 olmuyor mu? Oluyor. Değil mi? Bunu uzun uzun yazmaktansa 4 tane olduğu için 4 ile çarptığın zaman cevap bu yine aynı çıkıyor. Doğru mudur? Güzel. Şimdi biz bunu niye burada yapmayalım? Bak önce burayı anladıysanız şimdi daha net görmüşsünüzdür. Burada bunu rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Nasıl uygulayacağız? Şöyle uygulayacağız. Kaç tane 2 üzeri 5 var? Önce ona bir bakacaksın. Kaç tane 2 üzeri 5 var? 1, 2, 3, 4 tane var. Peki ben bunu böyle yazmak yerine şöyle yazsam. Bundan 2 üzeri 5'ten kaç tane var? 4 tane var deyip bunu 4 ile çarpsam buna eş değil midir? Eştir. Dolayısıyla buradan ilerleyeceksiniz. Bak buradan sonrası kolay. Niye kolay? Şöyle çarpma işlemine döndüğü için burada artık üslü ifadeli işlem yapabilirsiniz. Bakın yüksek sayılarla uğraşırsam sıkıntı yaşarım. O yüzden diyorum. Şimdi baktım. Mesela burada gözüme çarpan bunların ters dönüşümlerini artık oturtmanız gerekiyor. 4 arkadaşlar. 4'ün kaçın kuvveti olarak yazabilirsiniz? Hemen soruyorum. Cevapları alıyorum. 2 üzeri 2 değil mi? 2'nin karesi demek. Tamam yazalım. 2 üzeri 5 çarpı 2'nin karesi. Ne oldu? Şimdi çarpma işlemine döndüğü için şimdi tabanlar aynı, üstler farklı işlemini yapabilirsiniz. Tabanlar aynı. 2, üstler toplanır dedik. 5 artı 2'den arkadaşlar ne gelecek? Temel sonucumuz 2 üzeri 7. 2 üzeri 7 neye eşittir? 128'dir arkadaşlar. Buradaki amaç sonuca ulaşmak değil. Şıklarda böyle cevap oluyor. Yani sonucu vermiyor zaten şıkta. Hele ki yüksek sayılarla karşılaşırsanız daha da sıkıntı. O yüzden bunlara çok dikkat edin diyorum arkadaşlar. Önemli bu.
Çıkarma işlemi de yine üslü ifadelerde direkt çıkarma işlemi yapamazsınız. Direkt yani sonucu bulmanız lazım ki ondan sonra karşılığını bulasınız. Burada yine bu tip bir soru görürseniz, önceki yıllardan biliyorsanız, hatırlıyorsanız parantez alma işlemi vardı. Ortak parantez alma. 6. sınıftan beri yaptınız. Bunu uygulayacaksınız. Hemen uygulayalım. Mesela burada direkt yani işlem yapamazsın. Çarpma yok, bölme yok, değil mi? Şöyle bir şey yapabilirim. Ortak bir şey var. Ne var burada? 5 üzeri 4. Bak çarpım durumunda olacak. Aradaki işlem eksi. Dikkat edin. Toplama da olabilirdi bu arada. Onu da söyleyeyim. Fark etmez. Şimdi 5 üzeri 4'ü ben dışarı atarsam, parantezin dışına. Bak şöyle bakın, hiç hatırlamayanlar için söylüyorum. 5 üzeri 4'ü dışarı attım. Ne kaldı? Fark bulmaca gibi düşünün. Yani veya oyun bulmaca gibi düşünün. 15 kaldı. Aradaki işlem ne? Eksi. Devam ediyorum. Yan tarafa geçtim. 5 üzeri 4'ü dışarı attım. Bunu da attım. Ne kaldı burada? 10 kaldı. İşlem bu kadar basit. Şimdi geldim. 5 üzeri 4 çarpı 15'ten 10 çıktı. 5 kaldı. Bakın burada işlemi bitirmeyin. Çünkü burada yine bir ne var? Çarpma işlemi var ve bunun üstünde gizli bir 1 var. Dolayısıyla buradan nasıl bir sonuç çıkarabilirsin? Tabanlar aynı, üstler toplanır. Yani 4 artı 1'den cevabımız 5 üzeri 5 geliyor. Yani cevabımız 5 üzeri 5. Bakın burada pratik zaten size öyle bir sayılar verilir ki yani o işlemleri yaptığınız zaman, yani şöyle söyleyeyim. Yani şu parantezin içine öyle bir sayı verir ki böyle bir şey çıkar. Yani buradaki sayının dengi çıkacak şekilde verir size. Anlaşıldı mı? Yani size hani çünkü böyle bir soru soruyorsa net bir cevap çıkması gerekiyor arkadaşlar. Yani öyle saçma sapan hani çıkmayacak sonuçlar vermezler. Baktığınız zaman buradan net bir şekilde cevabı bulmuş oluyorsunuz ki şıklarda da zaten bunu görürsünüz. Çıkarma işleminde de yine bunu toplama olarak da sorabilirler. Bir soru tipiyle göstermiş olduk. Evet, üslü ifadelerde 4 işlemler bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi çarpma, bölme kurallarına çok çok dikkat edin. Bakın buradan direkt işlem sorusu genelde çıkmıyor. Ara işlem oluyor veya üslü ifadeyle karekökü birleştiriyor veya üslü ifadeyle başka bir konuyu birleştiriyor, öyle soruyor. Yani bu işlemsel olarak söylüyorum. Çözümlemede yeni nesil soru gelme ihtimali yüksek dedik. Burada işlemsel soru net direkt, yani işlem sorusu pek beklenmez. Çıkmayacak demiyorum. Çıkabilir. Çok beklenmez yeni nesil soru olarak ama başka bir konuyla birleştirilirse çıkabilir. Ara işlem olarak. Dediğim gibi bunları sonuçta işlem yapabilmeniz için bu kuralları bilmeniz gerekiyor. Çarpma ve bölme kurallarına çok dikkat edelim arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.